Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere daha önce de benim işte sıkıntısını yaşadığım Iveco Daily'nin Bluetooth ile bağlanması. Yani bunu videoları internette var ama hep genelde İngilizce olduğu için ben de ilk başta çözmekte sorun yaşadım. Iveco Daily'ye Bluetooth'la bağlanmak için radyomuzu açtıktan sonra menü tuşundan BT moda geliyoruz. Basılı tutuyoruz BT moda. BT Pair diye bir yazı geliyor. Sonra telefonumuzdan Bluetooth aradığımız zaman Iveco Daily'yi zaten görecektir. Bluetooth cihazı. Iveco Daily kullanılan cihazlara geldi şu an. Eşleşmek için tıkladığımızda radyonun ekranına bir şifre geliyor. Şifreyi telefonumuza tuşluyoruz. Ve bağlantı tamamlandı. Telefonumuzla konuşmayı da yapabiliriz. Müzik dinlemek için de bağlanabiliriz. İyi seyirler, iyi günler. Kolay gelsin.